Merhabalar, Numesys İleri Mühendislik YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Erdoğan Gökbulut, Bilgi Teknolojileri uzmanı. Bugün sizlerle birlikte Ansys License Manager uygulamasını kuracağız. Bu kurulum aynı zamanda License Manager uygulamasını nasıl güncelleyeceğinize dair bir rehber olacaktır. Kurulum için disk yansımalarını ya da zip formatında olan yalın License Manager uygulamasını kullanabilirsiniz. Ansys programlarının kurulum adımlarında yönetici haklarına sahip olmanız ve programları yönetici olarak çalıştırmanız önemlidir. İlk adımda ilgili zip dosyasından arşivi tamamen çıkartıyoruz. Çıkarttığımız bu arşivde Setup Exe uygulamasını yönetici olarak çalıştırıyoruz. Bu adımda Install Ansys License Manager butonuna tıklıyoruz. Karşımıza gelen uyarıyı kabul edelim. Sözleşmeyi okuduktan sonra kabul edelim ve Next butonuna tıklayalım. Kurulum direktörüsünü C olarak ayarlamanız önemlidir. Bu şekilde ileri butonuna tıklayalım. Burada kurulacak olan programı karşınızda gösterecektir. Next butonuna tıklayıp ilerleyelim. Ardından size bir özet bilgi sunacaktır. Her şey doğru ise Next butonuna tıklayalım. Kurulum şu anda başlamış bulunmaktadır. View Detailed Progress Log'a tıklayarak kurulum adımlarını takip edebilirsiniz. Kurulumumuz şu anda tamamlandı. Close butonuna tıklayarak log ekranından ayrılalım. Next butonuna tıklayalım. Ardından Exit butonuna tıklayarak Lisans Manager'a ulaşabiliriz. Lisans Manager'a ulaştığımızda ilk fazla lisans dosyası eklemediysek çalışmayacaktır. Eğer güncelleme yaptıysanız kendi kendine çalışmaya devam edecektir. İlk defa lisans dosyası eklemek için Add a License File'a tıklayalım. Choose File'dan lisans dosyamızı seçelim. Ardından Open butonuna tıklayalım. Install License File butonuna tıklayalım. Bu işlem başarılı bir şekilde dosyayı ekleyecektir. Lisanslarımızı View FlexNet menüsünden görebiliriz. Anlık kullanımları Current License Usage'dan takip edebiliriz. Daha fazla içerik için YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Diğer sosyal medya kanallarımıza açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Destek talepleriniz için support at numesys nokta com nokta tr adresine mail atabilirsiniz.